Sizi terk eden, yarı yolda bırakan, şutlayan, hatta şutlamakla kalmayıp 3 gün sonra daha kırkı çıkmadan başka adamın kolunda gördüğünüz, ulan kolunu da boş ver, başka adamın nikahında gördüğünüz kadından intikam almak istemeyeniniz var mı? Öyle içi intikam ateşiyle dolup taşmayanınız oluyor mu? Arkadaşım, eğer böyle bir durumda bu kadar küçük düşmüşken intikam ateşiyle yanıp tutuşmuyorsan sende bir gariplik var demektir. Bu hepimizin yaşadığı, hissettiği bir şey. Hadi bakalım, bizi terk eden kadından intikam nasıl alınır? İntikam nedir? Gerçekten intikam soğuk yenilen bir yemek midir? Bunları konuşalım. Kızıl Sırlar'dan Zeynel Cem Demirhan. Bugünkü konumuz intikam. Programımızı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve altına kendi şahsi intikamınızı nasıl aldığınıza dair deneyimlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayalım lütfen. Önce intikamı tanımlayalım. Miami Üniversitesi'nden Michael McCullough intikamı size zarar veren birisine karşı öfke duyma ve acı verme isteği olarak tanımlamıştır. Yani sizin beraber olduğunuz kadın sizi reddettiği zaman kişisel olarak ya da sosyal olarak reddedilmiş oluyorsunuz. Ve reddedilmenin verdiği öfke, karşı tarafa acı verme isteğinden duyduğunuz agresiflik, intikam duygusunu tetikliyor. Kadın sizi kişisel olarak yetersiz, kişisel olarak zayıf görüyor ve sizden daha iyisi olduğuna inanıyorsa önce alternatiflerini, stepnelerini hazırlıyor. Ondan sonra da sizi terk edip gidiyorsa bu kişisel ret oluyor. Bu konudaki duyduğum en efsane örnek ünlü yazarımız Sinan Akyüz'ün bir kitabında okumuştum. Nişanlısı Sinan Bey'e, "Sinan, ben seni aklın için sevdim ama aklını paraya çevirmeyi başaramadın" diyerek terk etmiş. Alın size kişisel bir ret örneği. Adam akıllı, zeki, büyük bir edebiyatçı, büyük bir yazar ama o aklını, o zekasını, o birikimini paraya çeviremediği için, yani gerekli finansal güce ulaşamadığı için beraber olduğu kadın terk ediyor. Yine kadın sizi kendi sosyal çevresine ve sosyal çerçevesine uygun bulmadığı, etnik köken olabilir, din olabilir, dil olabilir, yaş olabilir, eğitim olabilir, herhangi bir sosyal sebeple reddediyorsa ve sizi bu sebeple terk ediyorsa buna da sosyal red diyoruz. Sosyal redde örnek olarak beraber olduğunuz kadın doktordur, avukattır, mimardır, öğretmendir, üst düzey eğitimli bir kadındır. Sizse başarılı bile olsanız bir kuru yemişçi esnafısınızdır veya sanayide iyi bir işletmeniz vardır veya beraber olduğunuz kadın maliyede, Bir gelir kontrolörüyken veya bir müfettişken siz maliyede veznedarsınızdır. İşte burada kadın sizden hoşlansa bile sosyal olarak kabul görmediğiniz için yine kadın bir bahaneyle sizi reddediyor olabilir. Türk filmlerinde klasik örnekler var ya, biz ayrı dünyaların insanıyız Nalan, biz ayrı dünyaların insanıyız Ahmet hikayesi var ya, işte o terk edilmelerde sosyal reddedilmekten kaynaklanmaktadır. Yine Virginia Üniversitesi'nden David Chester, kişisel veya sosyal red durumunda insanların yaşadığı öfkenin beyinde acıyı gösteren bölgelerde ciddi hareketlenmeler olduğunu saptamıştır. Yani kişisel veya sosyal red durumunda insanlar ciddi ciddi acı çekmektedir ve bu insanlara saldırgan olma imkanı tanındığında ve intikamlarını aldıkları zaman da enteresan bir şekilde beynin haz reseptörlerinin dopamin salgıladığını ve intikam duygusundan, intikam fırsatından zevk aldıklarını tespit etmiştir. Bakın, bilimsel olarak biz intikam alırken çektiğimiz reddedilmekten kaynaklanan acıyı bir fırsata ve bir zevk alma aracına çevirmek istediğimiz için intikam almak istiyoruz. Kadınlar da intikam almak ister, erkekler de intikam almak ister. Yani algoritma basit. Sosyal veya kişisel red öfkeyi ve acıyı doğurur. Öfke ve acı karşısında intikam alma fırsatımız olursa zevk alırız, dopamin salgılarız. Zevk alıp dopamin salgıladığımızda ne olur? Mutlu oluruz. İşte intikamın dinamiği bu kadar basit arkadaşlar. İntikam dediğin, biz acılarımızı bir zevke çevirmek istediğimiz için içimizden gelen bir davranış tarzı ve çok doğal bunu istememiz, böyle bir bozulmada, böyle bir yıkılmada içimizden intikam almak fikrinin, isteğinin geçmesi kadar doğal, insani, biyolojimizde ve evrimimizde yatan başka bir şey yok. Peki arkadaşlar, sadede gelelim. Bizi böyle kış günü yalnız bırakan, verdiği sözü tutmayan, bize sadakat yeminleri ediyorken senden başka asla diye yeminler verirken gidip başkasının kucağına oturan, sizi terk eden ve sizi küçük düşüren, o tatlış egolarınızı zedeleyen kadınlardan nasıl intikam alacağız? Bir kere ne yapmamanız gerektiğini söyleyeyim önce. Ne yapmamanız gerektiği basit kardeşlerim. Bir kere duygusal, tepkisel, öfke, şiddet içeren her türlü eylemden uzak duracaksınız. Çünkü bunlar sizin bu tepkiselliğiniz, duygusallığınız, öfkeniz sizi kadın karşısında küçük düşürdüğü için, zayıf düşürdüğü için ve Hipergami gereği kadınlar zayıf erkekler karşısında bir varoluşsal kaygı yaşayıp korku yaşayıp iyice uzaklaştıkları için kadını siz terk edilme konusunda onaylamış olursunuz ve içini rahatlatmış olursunuz. Yani başta bir korku verebilirsiniz. Başta bir takım huzursuz edebilirsiniz. Rahat ettirmeyebilirsiniz. Ama netice itibariyle kadın günün sonunda ne iyi ettim de ayrıldım der ve sizden uzaklaşmasına ve soğumasına ve sizi unutmasına yardımcı olursunuz. Dolayısıyla ne yapmıyoruz? Tepkisel davranmıyoruz, duygusal davranmıyoruz, öfke ve şiddet göstermiyoruz. Örneklemek gerekirse, öfkelendiniz, sizi terk eden kadını takip etmeye başladınız. Kapısına dayandınız. Kavga çıkardınız, parkta sıkıştırmaya kalktınız, böyle manyak gibi peşinden koşuyorsunuz ve birileriyle görüştüğü zaman ortamda peydahlanıp böyle huzursuz edip kavga çıkarmaya çalışıyorsunuz. Belki gereksiz yere şiddet de uygulamaya kalkıyorsunuz. Bakın, böyle yaptığınız zaman kadın korkabilir, tedirgin olabilir, huzursuz olabilir. İntikam almış olarak saymayın kendinize, çünkü kadını tasdik ettiniz. Kadının günün sonunda düşüneceği tek şey var. Şükür Allah'ıma kurtuldum bu gerizekalıdan dedirteceksiniz. Duygusal olarak yaklaştınız. Kadını tavlayıp kurnaz bir şekilde kendinize tekrar bağlayıp sonra güvendirip bunu tam bana güvenmişken en böyle bana inandığı yerde terk edeceğim dediniz. Kardeş, duygusal olduğunuz anda zaten kaybettiniz. Yani kadına duygusal bir ilgi, romantik bir ilgi, şiirler, mesajlar, şarkılar, kapısına dayanıp seviyorum ulan seni diye sprey boyalarla yazılar, ağaçlara isminizi kazımalar sizin kadını sonsuza kadar kaybetmenizi sağlayacaktır. Neden? Kadın sizi muhtaç gördü. Başkasını bulamadı, zavallı peşimden koşuyor dedi. O kadınla zaten beraber olma şansınız kalmadığı gibi bir de kadına gösterdiğiniz bu duygusal zayıflıkla ve bu muhtaçlıkla, bu zavallılıkla kadını intikam almak bir yana mutlu ettiniz. Üzerine kadına zevk verdiniz ve siz de romantik arabesk dehlizlerinde kayboluyorsunuz demektir. Örneğin bunu avukat olarak bir dosyada da gördüm. Kadınla beraberken çektiğiniz cinsel içerikli fotoğraflar veya videoları arkadaşa, eşe, dosta yaymakla tehdit ettiniz ve daha da kötüsü yaydınız. Orada o baktığım davada bunu yapan geri zekalı arkadaş çok ciddi bir ceza aldı. Tavsiye ettiğim bir şey değil hiçbir arkadaşımıza.
Kadını yine bu yaptığınız öfkeli, aslında şiddet içerikli hareketle doğru karar verdiğine dair onayladınız ve intikam almak bir yana kadının sizi terk etmesini, sizi yarı yolda bırakmasını tasdik ettiniz. İyi ki yapmışsın hayatım dediniz. Dolayısıyla böyle saçmalıklar yapmayın. Örnek vermek gerekirse en yakın arkadaşıyla birlikte olmayı planlıyorsunuz ve hain planınızın sonucunda arkadaşınıza zarar vereceğini düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, en yakın arkadaşıyla böyle bir hain planla beraber olmaya çalışırsanız birinci ihtimalde arkadaşı sizinle dalga geçerek sizi reddeder ve beraber kız kıza sizin ne kadar gerizekalı, ne kadar zayıf, ne kadar abaza, ne kadar aç bir adam olduğunuza dair kız sohbetlerine meze ederler ve yine kadını tasdik etmiş olursunuz. İntikam almak bir yana mutlu edersiniz. Veya kadının yakın arkadaşıyla birlikte olmayı başarırsınız. Arkadaşlar, bu intikam falan olmayacaktır. Yani kadının yakın arkadaşı hain bir kaltaktır ve kadını öyle bir hain kaltaktan kurtarmış olursunuz. Yani netice itibariyle sizden yine soğumuş olur. Üstüne üstelik kadını yakınındaki bir hainden, bir karaktersizden temizleyerek kadına acı vermek yerine kalkıp siz kadına iyilik yapmış olursunuz. Örnekliyorum bunları çünkü bunlar kadından intikam alacağım diye bugüne kadar etrafımda farklı farklı erkeklerin yapmaya çalıştığını veya yaptığını gördüğüm değişik hareketler. Günün sonunda intikam falan alınmış olmuyor. Bunların tamamı erkeğin zayıflık, güçsüzlük, karaktersizlik gibi ağır zafiyetlerini gösterdiği intikam çabaları ve burada kadından intikam almak bir yana kadını özgürleştirerek, sizden özgürleştirerek iyilik yapmış oluyorsunuz. O yüzden çok da tavsiye ettiğim intikam yöntemleri değil. Peki bizi terk eden kadından nasıl intikam alacağız arkadaşlar? Bakın, intikam soğuk yenen bir yemektir. Bunu asla unutmayın ve 3 adımda intikam yemeğini soğuk soğuk nasıl yiyeceksiniz ve içinizi nasıl ferahlatacaksınız? Bu işten nasıl zevk alacaksınız? Size anlatacağım. Birinci adım, sizi terk eden kadınla irtibatı hemen koparacaksınız arkadaşım. Geri dönüp bakmayacaksınız, muhtaçlığınızı göstermeyeceksiniz, merak etmeyeceksiniz, telefon açmayacaksınız, mesaj açmayacaksınız. Cem Yılmaz'ın yaptığı gibi uyudun mu diye azıp kudurup gecenin bir yarısı acaba hani sevişebilir miyim diye peşinden koşmayacaksın kadının. Storylerine alevli veya kalpli ifadeler atmayacaksın. Storylerine bakmayacaksın bile. Yani kadını yok sayacaksın. Ne kadar uzun süre beraber olursan ol, ne yapmış olursan ol, ne kadar büyük aşk yaşamış olursan ol, ne kadar tutkuyla bağlı olursan ol fark etmez. Eğer ki bir kadın terk edip gidiyorsa yokmuş gibi davranacaksın. Hiç var olmamış gibi davranacaksın.
Evren sanki onu kara bir deliğe çekti, yuttu, götürdü, varlığını molekül seviyesinde tamamen ortadan kaldırdı olarak varsayacaksın ve merak etmeyeceksin ve hatır sormayacaksın ve telefon açmayacaksın. İrtibat tamamen kopacak. Bakın bunu yaptığınız zaman kadını değersizleştirirsiniz. Çünkü kadın cinsi oldum olası ta çocukluklarından, bebekliklerinden itibaren önce babalarının prensesi, ondan sonra okullarının prensesi ve arkadaşlarının göz bebeği, daha sonra da aç bir ülkede yaşadığımız için civarda gördüğü bütün erkeklerin ilgi odağı olmaya alışmış bir cinsi yokluğa mahkum edeceksiniz. Görünmezliğe mahkum edeceksiniz. Ve kadın cinsinin ilgiyle beslendiğini bilerek o kadına asla ve asla hiçbir seviyede, hiçbir şekil ilgi göstermeyeceksiniz. Örnek vermek gerekirse daha önce uzun süre beraber olduğum bir kadına arkadaşlarımdan birisi "Avo ne yapıyorsun, hani kız ne yapıyor, görüşüyor musunuz, hal hatır soruyor musun, durumu nedir, ne yaptı, ne etti" dediği zaman şöyle bir dönüp baktım. Sence arıyor muyumdur dedim. Şöyle baktı. Evet sen pisliğin tekisin. Hayatta aramazsın. Yağmurlu havada su vermezsin. Ölse umrunda olmaz dedi. Dedim tanımışsın beni. Hakikaten ayrıldığım bir kadın ister ben ayrılayım ister o ayrılsın fark etmez. Geri dönüp arkaya bakmaya gerek yok. Tamam, hayatımdan o ya da bu sebeple çıkmış. Okey, geçmiş olsun. Yok olabilir. Veya Antalya'da dericilik yapan bir kardeşim var. Hala gülerim. Bir yaz hep beraber tatile çıktığımızda yanında uzun süredir beraber olduğu bir sevgilisi vardı. Bir sene sonra tekrar başka bir şey için Antalya'ya gittiğimde akşam evde oturduk içiyoruz. Birader yenge ne yapıyor dedim ya, nerede dedim, görüşüyor musunuz dedim. Şöyle bir baktı kafada güzel. Oğlum yengeni s**yorlar dedi. İşte bakın olmanız gereken umursamazlık bu seviyede olması lazım. Yani kız adamı terk etmiş. Sonradan öğrendim hikayeyi. Bana ne ne yapıyorsa yapıyor diye koy götüne gitsin diyor. Umurumda değil diyor. İşte bu seviyede bir umarsızlığa mahkum etmeniz lazım. Kadını karanlıkta bırakmanız lazım. İrtibatı tamamen koparmanız gerekiyor. İkinci adımda kendinize yatırım yapacaksınız. Ciddi bir ilişkiniz bitti. Kadın sizi terk etti gitti. Hem de acılı bir şekilde. Sinan seni aklın için sevdim ama aklını paraya çeviremedin dedi. Bakın bu kadar acı bir terk ediş nadir olur. Yani diyor ki Sinan sen akıllı, güzel, hoş bir adamsın. 10 numara 5 yıldızsın da kıçında don yok, cebinde para yok. Seni başka bir paralı adam için terk ediyorum. Yani seni Sinan para için terk ediyorum diyor. Yani bir erkeğe yapılabilecek en ağır hareketlerden, en kusurlu hareketlerden birisi. Peki bu durumdaki üstadımız diyelim Sinan Akyüz ne yapmış? Önce çok güzel bir intikam kitabı yazmış. Ben aldığımda yanlış hatırlamıyorsam ya 15. ya 16. baskısındaydı. Size de tavsiye ederim. Etekli İktidar diye. Ve kalkmış kadınların iç yüzünü, kadınların hainliğini, Ve kadınların zorbalığını, despotluğunu ortaya döktüğü bir eser yaratmış. Ondan sonra gitmiş kendi işine, edebiyatına, kendi ticaretine bakmış ve Sinan Akyüz şu an Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük edebiyatçılardan birisi haline gelmiş. Emin olun o kadın o adamı terk ettiğine 1 milyon kere pişmandır. Ve Sinan Akyüz yine bildiğim kadarıyla evli, mutlu, güzel düzeni olan güzel arkadaşlarımızdan birisi. Ne yapacaksınız? Kadın sizi terk etti diye ağlamayacaksınız, peşinden koşmayacaksınız, öfkelenmeyeceksiniz, kendinize yatırım yapacaksınız, spor yapacaksınız, kitap okuyacaksınız, eğitiminize bakacaksınız, ticaretine bakacaksın. Eğer çoluğun çocuğun ailen varsa çoluğuna çocuğuna yatırım yapacaksın. Yani vaktini hobilerine ayıracaksın. Kendini geliştirmeye ayıracaksın. Kendini seveceksin. Başka bir kadını sevip kendini başka bir kadın uğruna telef edeceğine kendini seveceksin ki dünya seni sevsin. İşte o intikam yemeğinin ikinci adımı da kendine yatırım yapmak, kendini sevmek, kendini geliştirmek. Her gün bir gün önceye nazaran bir tık daha iyi olursan sonsuza kadar geliştirirsin kendini. Hiçbir zaman o eski Ahmet, eski Mehmet olmadığın için hep daha iyi bir yerde olursun. Peki intikam isteyen, acı terk edilişler yaşayan kardeşlerimiz ne yapıyor? Alkol bataklığına düşüyor. Meyhanelerde arabesk şarkılarla isyan ederek kendini tüketiyor. Gidiyor kadını ikna etmek için onlara öğretilen aptal kitaplarda, aptal filmlerde yapılan salak hareketleri yapıyor. Yani kadını yüceltiyor. Gidiyor kendine odaklanmıyor, kadına odaklanıyor. Gidiyor depresyona girdim diyor, ilaç kullanıyor. Yani her türlü bataklığın peşinde koşuyor. Siz ben acılı ayrılıklar yaşamadım mı diye düşünüyorsunuz. Bakın 15 yıl evli olduğum kadından ayrıldım. Veya uzun süre beraber olduğum sevgililerimden, nişanlılarımdan, sözlerimden ayrıldım. Hem de çok da sıkıntılı ayrılıklar oldu. Nasıl bir refleks gösterdiğimi fark ettim ilerleyen yaşlarımda. Ne zaman böyle beraber olduğum kadınla sıkıntılı, bana acı veren, bana öfke veren bir şey yaşasam oturup spor dozunu artırdım. Veya enteresan bir şekilde orada burada arkadaşlarımla gidip rakı masasında efkar dağıtacağım diye aptal aptal içki yüklemesi yapacağıma, alkol yüklemesi yapacağıma oturdum kitap okudum. Oturdum değişik konular araştırdım. Oturdum balık, yelken gibi sevdiğim hobilerim var. Balığa çıktım sık sık. Yelken yaptım ve bunların hepsi bana artı puan olarak geri döndü. Her zaman eskisinden daha iyi bir Cem olmaya devam ettim. Bakın size bir kızıl sır vereyim. Kadınlar, sizin ayrıldığınız kadınlar, ister o sizi terk etsin, ister siz onu terk edin. Zaman kadınların düşmanıdır. Hiçbir kadın zamana karşı yarışamaz ve zamana karşı mücadele edemez. Ama siz akıllı bir erkek olarak, mantıklı bir erkek olarak hareket etmeyi başarırsanız ve kendinize yatırım yaparsanız zaman sizin dostunuzdur.
Geçen her gün size daha güzellikler, daha yenilikler, daha iyi bir adam olmanıza, daha üst düzey bir erkek olmanıza yardımcı olacaktır. O yüzden zaman sizin dostunuzdur. Ve sizi terk eden kadın hiçbir zaman sizi terk ettiği seviyedeki kadar iyi olmayacak. Sürekli bir düşüş yaşayacak. Ama siz kafayı kullanan bir kardeşimiz olursanız, siz terk edildiğiniz zaman bile mertebenizi yükseltme şansınız olacak. Üçüncü adım ne? Kendinize yaptığınız yatırımın, yani daha üst düzey bir adam olmanın meyvelerini toplayın. Gidin sizi terk eden kadından daha güzel, daha kaliteli, daha eğitimli, daha nezih, daha klas, her şeyle daha üst düzey, daha feminen, daha uyumlu ve sizi daha çok seven bir kadın bulun. Yani sizi terk edenin yerine daha iyisini koyun. Bakın, 3 adımda tamamladık. İlk 2 adımı yaptığınız zaman, yani irtibatı kopartıp, irtibatı kopardıktan sonra kendinize yatırım yapıp, seviyenizi, mertebenizi yükseltip daha da iyi bir kadın bulduğunuz zaman işte soğuk intikam yemeğinin adımları tamamlandı. Çünkü biliniz ki sizin üst düzey bir ilişki yaşadığınız kadın, eğer siz irtibatı da kopartıp kadını karanlıkta bırakıyorsanız önce bir rahatlayacak, alternatiflerine bakacak, sonra merak edecek, merak ettiği zaman merak kıskançlığa dönecek, kıskançlık öfkeye dönecek ve genellikle size bir şekil ulaşmaya çalışacaklar. İşte burada da artık siz daha üst düzey bir erkek olduğunuz için, daha iyi, daha güzel, daha kaliteli, daha seviyeli bir ilişkinin içinde olduğunuz için kadının suratına bakmadığınız zaman işte o zaman kadından intikamını almış olacaksınız. Sevgili kardeşlerim, bakın kadınların hipergamisini bilin. Kadın zaten hipergamisini ister kişisel ister sosyal olarak tatmin etmediğiniz için sizi terk etmiş. Siz irtibatı kopardığınız zaman önce kaygılı bir duruma getiriyorsunuz. İki, bu esnada daha üst düzey bir adam olup sizin aslında göründüğünüzden daha iyi olduğunu ve daha gelişmiş olduğunuzu fark ediyor. Üç, başka ve daha iyi rekabet edemeyeceği seviyedeki iyilikte bir kadınla beraber olduğunuzu gördüğünde de kadının FOMO'sunu, yani kaybetme korkusunu, fırsatı kaçırma korkusunu tetikliyorsunuz ve bu sefer bu fırsatı kaçırma duygusu, yani FOMO, kadına ciddi bir kaygı, ciddi bir acı vermeye başlıyor. İşte burası sizin özellikle de o kadının size ulaşmaya çalıştığı dönemde onu sallamamanız, umursamamanız ve gülüp geçmeniz kadına vereceğiniz en büyük acıdır. Dolayısıyla intikam duygunuzu tatmin edecek tek ama tek yöntemdir. Bu videoyu tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizi terk ettiği zaman kadınlar veya bir şekil uzaklaştığı zaman ilişkinizi kaybettiğinizde o mutsuzluk denizinden çıkıp, acılı durumdan çıkıp tekrar haz alabileceğiniz durumun, o öfkeyi dindirmenin, o ateşi söndürmenin tek yolunu bugün Kızıl Sırlar'da paylaştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Altta da yorumlarınızda kendi intikam hikayelerinizi ve hatta sizden alınan intikam hikayelerini anlatırsanız bilgiyi paylaşmış oluruz. Hepinize iyi günler diliyorum.